Alfabenin dilinden. Yazımı sıklıkla karıştırılan kelimelerin doğru yazılışları. Yazımı sıklıkla karıştırılan kelimeler genellikle birleşik kelimelerdir. Birleşik kelimelerin bitişik mi yoksa ayrı mı yazılacağı tespit edilirken ikinci kelimesinin tamamen anlamını yitirmesi veya her iki kelimesinin de anlamını yitirmesine bakılır. Bir de dilimize yabancı dillerden girmiş kelimelerde de sıklıkla yazım hatası yapılabiliyor. Ana dil, ardı sıra gibi kelimeler ayrı yazılırken akşamüstü, açgözlü, adam akıllı, an be an, anaokulu, açık göz kelimeleri bitişik yazılır. Atölye kelimenin doğru yazılış şeklidir. Bir takım, bir arada, baş başa gibi kelimeler ayrı yazılırken başvuru, birebir etkili anlamında, binbir, birçoğu, baş üstüne, baş öğretmen ve başla başlayan diğer kelimeler, başhekim gibi, başkomiser gibi kelimeler de bitişik yazılıyor. Ceza sahası, cin mısırı, cümle alem ayrı yazılırken canı gönülden, cezaevi, cin göz, cumhurbaşkanı, ciğerpare gibi kelimeler bitişik yazılır. Deve kuşu, dönme dolap ayrı yazılırken dağ başı, ıssızlık anlamında, darboğaz, sıkıntılı anlamında, değer bilmez, dizüstü, dört köşe olmak, sevinçli olmak anlamında, düz ayak, dört nala, doldur boşalt kelimeleri bitişik yazılır. El alem, eş değer gibi kelimeler ayrı yazılırken ez kaza, envai çeşit, evelallah gibi kelimelerse bitişik yazılır. Espri kelimenin doğru yazımı yine erozyon şeklinde yazılır ve e-posta yazarken de araya tire işareti koyarız. Fena halde, fani dünya, faili meçhul kelimeleri ayrı yazılırken fevkalade, fındık kabuğu, fil dişi renk olan kelimemiz ve fizik ötesi kelimesi bitişik yazılır. Fasulye, fren kelimelerin doğrusu bu şekilde yazılır.
Gel gelelim, gelişi güzel, gider ayak, gün be gün, gözaltı, gökkuşağı, gözdağı, güneydoğu, gitgide kelimeleri gördüğümüz gibi bitişik yazılmış. Gardırop, grup kelimeleri gördüğümüz gibi bu şekilde doğru yazılıyor. Hoşça kal, her biri, herhangi bir, hiç kimse gibi kelimeler ayrı yazılırken havaalanı, her halde belki anlamında kullanılan, hiçbiri, hoşgörü, hayırsever gibi kelimeler bitişik yazılmış. Hala henüz anlamında kullanıldığı için düzeltme işaretiyle kullanılmış. Hal kelimesinde yine düzeltme işareti vardır ve hoparlör kelimesi bu şekilde doğru yazılır. İçgüdü, ikiyüzlü, işbaşı, iyilik bilir, işgüzar, ibret-i alem kelimeleri bitişik yazılmış. İkide bir kelimesi ise ayrı yazılmıştır. Izdırap kelimenin doğru yazımı ve yine ithafen kelimenin doğrusu bu şekilde. Karabiber, kat be kat, kırmızı biber, küçük baş, kaba taslak, kahvehane, kapkaç, kayınvalide kelimeleri bitişik yazılmış. Kar topu ise ayrı yazılmıştır. Kurdele, konservatuvar kelimelerin doğru yazımı ise bu şekildedir. Kırşehirli, Kastamonulu, Dulkadirli, Yeşilköylü gibi l, li eki yani bir kişinin memleketini bildiren kelimeler l, li ekini almışsa bu ek bitişik yazılır diyoruz. Lisan-ı hal, Luna Park gibi kelimeler bitişik yazılmış. Yine laboratuvar kelimenin doğru yazımıdır. Lavabo, lugati bu şekilde doğru yazılır. Lüks ve lüzum kelimeleri de yine bu şekilde doğru yazılmıştır. Masaüstü, mahvetmek, masa başı, multimedya, milletler arası gördüğümüz gibi bitişik yazılmıştır. Madeni para ise ayrı yazılmıştır. Mönü, mani, mekan, mükafatlandırma kelimelerin doğrusu bu şekildedir.
Namı diğer gördüğümüz gibi bitişik yazılırken ne ala, nüfus kağıdı, neme lazımcı kelimeleri ise ayrı yazılmıştır. Natürel, nar ateş anlamında kullanılırsa, nüsha, nüfuzlu ise bu kelimelerin doğru yazılma şeklidir. Okur yazar, olağanüstü, oldu bitti, oyun bozan, öteberi, özbeöz, öngörü, ön ayak, örtbas, öğretmen evi gibi kelimeler bitişik yazılırken özgüven ayrı yazılmıştır. Orijinal kelimenin orijinali bu şekilde. Pekala, pür dikkat, peki iyi, para göz, paralel kenar kelimeleri bitişik yazılırken pek çoğu kelimesi ve peşi sıra kelimesi ayrı yazılmıştır. Petit beurre, prosedür ise bu kelimelerin doğru yazılma şeklidir. Reddetmek, resmetmek bu kelimeler bitişik yazılmış. Restoran, rütbe, rüzgar, rötuş, rutubet, röntgen, röportaj, römork, rezidans, repertuvar ise bu kelimelerin doğru yazılma şekilleridir. Saçma sapan, saf dışı gördüğümüz gibi ayrı yazılmışken sağduyu, sağ kol, güvenilen kişi anlamında, sarı papatya, seçal, saygıdeğer, sanatsever, saca yağı kelimeleri ise bitişik yazılmıştır. Tabii afet kelimesi ayrı yazılırken tepe üstü, tereyağı, tok gözlü, toz pembe, topyekun, tepe taklak, teknopark, tebdili mekan kelimeleri bitişik yazılmıştır. Tıraş kelimesinde T ile R harfi arasına I ünlüsü girmiştir diyoruz. Ve yine teşvik kelimesi, şevklendirmek kelimesi bu şekilde F ile değil V ile yazılır.
Uyur gezer, üç kağıtçı gibi kelimeler bitişik yazılırken üst üste ayrı yazılmıştır. Usulsüz, unvan kelimelerin doğrusu ise bu şekilde yazılır. Vurdum duymaz, vatansever, varoluş, velhasılı kelam, vaat etmek, vakti zamanında, vakfetmek, var yemez kelimeleri bitişik yazılır. Video ve vesaire kelimelerinin doğru da yazımı da bu şekildedir. Ya da bağlacı ayrı yazılır. Yarı yıl, yek vücut, yeryüzü, yeşil biber, yeşil fasulye, yeşil zeytin, yılbaşı, yüzü koyun, yüzüstü, yüzyıl gibi kelimeler ise bitişik yazılır. Zannetmek, zeytinyağı, zat-ı aliniz, zikretmek gibi kelimeler bitişik yazılırken zifiri karanlık ayrı yazılmış, zarf fiil, sıfat fiil, isim fiil gibi kelimelerde ise araya tire işareti koyabiliyoruz. Zürriyet kelimenin doğru yazılma şeklidir. Evet sevgili öğrenciler, tekrar hatırlamamız gerekirse birleşik kelimelerin bitişik yazılması için her iki kelimenin ya da sadece ikinci kelimenin anlamını yitirmesi veyahut bir ses olayına uğraması gerekir ve yine yabancı kelimelerde de ilk iki sessiz harf arasına bir ünlü harf girmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün sizlerle yazımı sıklıkla karıştırılan kelimelerle alakalı birkaç alıştırma paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi dersler diliyorum.